Selvim senden uzun yok, yaprağında düzüm yok. Selvim senden uzun yok, yaprağında gözüm yok. Gamalıda zeybek vurulmuş, yar fidan boylu, çakıcıya sözüm yok. Gamalıda zeybek vurulmuş, yar fidan boylu, çakıcıya sözüm yok.
Harika. Makbule Kaya. Ağzınıza gönlünüze sağlık. Bu kadar mı güzel yorumlanır? Sizi sabaha kadar dinleyebiliriz.
Memleket havaları boşuna dememişler.
Değil mi? <laughs> Efendim alkışlar Makbule Kaya hanımefendi için. Evet. Bugün benim için de sürpriz oldu. Musikiye ilk başladığımda, ilk notayı öğrendiğimde, ilk repertuar, ilk Türk müziği eserlerini geçtiğimde Balıkesir Halk Eğitim Merkezi'ydi. Şu anda Balıkesir Türk Müziği Korosu ve çok değerli hocam Sıtkı Sahil aramızda. Çok güzel besteleri var. Hocaların hocası diyebilirim. Birçok TRT'de, TRT kurumunda, Türk Müziği Devlet Korosu'nda öğrencileri ve hocaları var. Onun için hoş geldiniz diyorum. Onun bir eserini okumak istiyorum.
Biz de seve seve dinleyelim o zaman.
Evet. Şeref verdiniz hocam. Sağ olun.
Hep ben mi suçluyum, ben mi günahkar? Nasıl bir kader bu, nasıl bir kısmet? Hep ben mi suçluyum, ben mi günahkar? Nasıl bir kader bu, nasıl bir kısmet? Yetmez mi Allah'ım söyle bu kadar? Kaçıncı hasret bu, kaçıncı hasret? Yetmez mi Allah'ım söyle bu kadar? Kaçıncı hasret bu, kaçıncı hasret? Sabır mı dayanır, can mı dayanır, ömür mü dayanır, gönül mü dayanır? Sabır mı dayanır, can mı dayanır, ömür mü dayanır, gönül mü dayanır? İnsan kaç sabaha yalnız uyanır? Kaçıncı hasret bu, kaçıncı hasret? İnsan kaç sabaha yalnız uyanır? Kaçıncı hasret bu, Kaçıncı hasret? Sıtkı Sahil. Değerli hocam. Harika.
Sana sağlık İsmail'cim. Peki içimden geldi benim. Acaba bir eserde ben mi okusam?
Sıtkı Sahil'in yine çok güzel.
Bir de Sayın Sıtkı Sahil'in bir eserini mi okusam acaba? Ne dersiniz? Bir eser daha.
Güzel bir tango değil mi?
Çok güzel. Ben bunu yakın bir zamanda radyoda okumuştum. Çok da hoşuma gitmişti. Hatırladığım kadarıyla elimden geldiğince, dilim döndüğünce şimdi okumak istiyorum.
Harika okuyacağınıza eminim.
Gönlüm ağlamaklı, efkarlı bugün. Haydi bakalım. Gönlüm ağlamaklı, efkarlı bugün. İçimdeki güller hüzün kokuyor. Gönlüm ağlamaklı, efkarlı bugün. İçimdeki güller hüzün kokuyor. Aşkımın hazanı kışı gelmiş de sevdam çiçek olmuş, yaprak döküyor. Aşkımın hazanı kışı gelmiş de sevdam çiçek olmuş, yaprak döküyor. Kalbim ıstıraplı, çok gamlı bugün. Mazimdeki yıllar boyun büküyor. Kalbim ıstıraplı, çok gamlı bugün. Mazimdeki yıllar boyun büküyor. Gözümün yaşları taşa dönmüş de sevdam bulut olmuş, yağmur döküyor. Gözümün yaşları taşı vermiş de sevdam bulut olmuş, yağmur döküyor.
Harika. Bu kadar mı efendim?
Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Ağzına sağlık. Sayın hocam, gönlünüze sağlık Sıtkı Sahil.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Eminim ki bu güzel eserden sonra, Makbule Kaya hanımefendinin okuyacağı bu güzel eserden sonra herkes diyecek ki kalbim Ege'de kaldı.
Zaten gelenin kalır, gidenin kalır.
Katılıyorum. Gelen biri olarak kalacak.
Kalır da kalır.
Ama sizden sonra bence tam kalır.
Sigaramı sardım karşı sahile, yaktım ucunda anıları. Ağları attı, yakamoz doldu, ağlar hasretimin kıyıları. Yareme tuz diye yakamoz bastı, Tek şahidim o ayrı, aman aman. Bir elimde defne, bir elimde sevdam, kalbim Ege'de kaldı. Yareme tuz diye yakamoz bastı, tek şahidim o aydı, aman aman. Bir elimde defne, bir elimde sevdam, kalbim Ege'de kaldı. Kadehimi vurdum karşıya kaya, efeler kalktı şerefe. Sevgimi attı, dostlar tuttu, bir ağıt yaktık kadere. Yareme tuz diye yakamoz bastı, tek şahidim o aydı, aman aman. Bir elimde defne, bir elimde sevdam, kalbim Ege'de kaldı. Yareme tuz diye yakamoz bastım, tek şahidim aydı, aman aman. Bir elimde defne, bir elimde sevdam, kalbim Ege'de kaldı. Aman efendim, ayrılık ölümden beter canım efendim. Yeter bu hasretlik yeter, aman efendim. Bana bir merhaba gönder canım efendim, canım efendim. Aman efendim, ayrılık ölümden beter canım efendim. Yeter bu hasretlik yeter, aman efendim. Bana bir merhaba gönder canım efendim, canım efendim, canım efendim.
Aman efendim, ne güzel yorumladınız.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür
Harikasınız Makbule ablacığım. Ayrı bir hayranlığımızdan olabilir belki ama çok iltifat ediyorum ama bu çok sevdiğimden.
ederim. <laughs> Canım benim, çok teşekkür ederim.
Hak edene iltifatı sonuna kadar esirgemeyip yapacaksın bence.
Değil mi?
Ay teşekkürler.
Nerede efendim alkışlar bu güzel sözlere? Evet, Makbule Kaya'dan dinledik. Kalbim, gönlüm Ege'de kaldı. Evet, Yıldırım Gürses'in güzel bir eserini okuyalım mı şöyle coşkulu? Ama bir alkışları istiyoruz. Başından sonuna, çünkü sizler de ekrana çıkıyorsunuz. Şu anda ekranları başında izleyen tüm dostlara gönül dolusu sevgilerimizi sunuyoruz. Dikili Çandarlı'dan. Evet. Tempo! Hey! Canlar! Anla artık, anla beni, unut bütün geçenleri. Anla artık, anla beni, unut bütün geçenleri. Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden istiyorum. Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum. Biliyorum ayıracak bu son mektup ikimizi. Bu son mektup koparacak yıllar süren sevgimizi. Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden diliyorum. Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum. Tempo! Üzülsen de artık yeri gelmez güzel günler geri. Üzülsen de artık yeri gelmez güzel günler geri. Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden istiyorum. Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum. Biliyorum ayıracak bu son mektup İkimizi. Bu son mektup koparacak yıllar süren sevgimizi. Bitsin her şey, bütün aşkım.
Bunu senden diliyorum. Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum.
Bitsin her şey, bütün aşkım. Bunu senden diliyorum. Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum. Teşekkürler. Yıldırım Gürses'in de ruhuna.
Rahmetle anmış olduk.
Evet. Allah rahmet eylesin. Evet. Sıraları şaşırdık mı? Kimde sıra?
Sıra bende.
Sıra sende.
Sıra bende.
Sıra sende.
<laughs>
Biliyorsunuz efendim TRT Müzik ekranlarında izliyoruz değil mi? Sıra sende. Sıra sende. Evet, saat 19.25'te yine canlı yayında o güzel yarışmayı izleyeceğiz hep birlikte. Onlara da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Yarışan arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz.
Evet.
İlk defa okuyacağım bir eser, biraz tarzımızın dışında. Sürpriz olsun, bilenler eşlik etsin lütfen. Haydi.
Tempo. Haydi Çandarlı.
Dert bende, derman sende, aşk bende, ferman sende. Öldüren, güldüren, her gün ağlatan kalp sende. Mevsimler gelip geçse, aşk beni benden etse, dünyada hayat bitse, yine ölümsüz aşk bende. İstemem ayrılık boynumu büksün, istemem aşkıma leke sürülsün. Ben rüyamda bile yalnız seni sevdim. İstemem baharda yaprak dökülsün. Aşkın alevse hasretin bir kor, senin yokluğunu kalbime sor. Dünyaya seninle gelmiş gibiyim, sensiz yaşamayı düşünmek çok zor.
Sev demem, sevme demem, sen de benim gibi sev diyemem. Ömrümün neşesini seninle buldum, kaybedemem. Nerelerdeydin sevgilim, seni kader mi sakladı? Yıllardır beklenen huzur şimdi beni kucakladı. İstemem ayrılık boynumu büksün, istemem aşkıma leke sürülsün. Ben rüyamda bile yalnız seni sevdim. İstemem baharda yaprak dökülsün. Aşkın alevse hasretin bir kor, senin yokluğunu kalbime sor. Dünyaya seninle gelmiş gibiyim. Sensiz yaşamayı düşünmek çok zor. Sensiz yaşamayı düşünmek çok zor. Sensiz yaşamayı düşünmek çok zor.
Vay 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 vay.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bir eser bu kadar güzel yorumlanır ancak.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum efendim kıymetli alkışlar.
Ama bu elbiselerine bayılıyorum, söyleyeyim.
Bu elbiseler hiç buraya göre değilmiş ama. Ya özür diliyorum.
Olur mu?
Deminden beri bir bunu düzeltiyorum, bir saçımı düzeltiyorum.
Süper. Nasıl elbise efendim? Nasıl?
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun nezaketiniz için. Sağ olun. Makbule ablanın elbisesine zaten.
Ne söyleyeyim diye bulamadım. Kleopatra diyeceğim efendim size. Değil mi?
Güzel oldu.
Karadeniz'e mi gideceğiz?
Yok, Volkan Konak okuduğu için hemen dedin ama.
Vallahi.
Yarim yarim diyeceğiz efendim. Ama nasıl diyeceğiz biliyor musunuz? O yarimleri şöyle yarımıza gönderir gibi haykıra haykıra hep birlikte okuyacağız, olur mu?
Makbule Kaya.
Sevdan ile düştüm yaban ellere, dalıp çıktım ateşlere, küllere. Değil demir çarık düşerdim sıra, dağlara, yollara, çöllere. Diyardan diyara bir yol, sor beni yarim yarim, bul beni yarim yarim, gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni. Kurban olam kalem tutan ellere, dertli dertli mızrap vuran tellere, yanık yanık name diyen dillere, dağlara, yollara, çöllere. Diyardan diyara bir yol, sor beni yarim yarim, Bul beni yarim yarim, gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni.